1. Yayındayız.
Herkese selamlar tekrardan sevgili GolGoy TV izleyenleri. Maçlarda ilk yarılar sona erdi. Fenerbahçe Kadıköy'de İstanbulspor karşısında 3-0 önde ve Galatasaray'da Konyaspor deplasmanında ilk yarıyı 1-0 önde kapattı ve devre aralarına bu skorlarla girmiş olduk.
Evet.
Evet abiler, maçlar hakkında görüşlerinizi almak istiyorum hemen. Galip abi senle başlayayım. Galatasaray 1-0 önde kapattı ilk yarıyı Konya deplasmanında.
Vallahi abi istiyordum ilk yarı bir gol.
Hı hı.
Bekliyorduk da gol oldu. Zaten acayip bir istatistik vardı. Konya hiç oynamıyor zaten.
Hı hı.
Savunma yapmaya çalışıyor. Galatasaray'da boşluk arıyor. Bakalım ben gol ya da goller olacağını düşünüyorum Galatasaray'ın. En az iki gol daha bulabileceğini düşünüyorum.
2 gol.
İki gol. Üç gol atabilir toplamda.
Berkan, katılıyor musun Konya'nın oynamıyor yorumuna Galip abinin?
Valla ben beraber izledik maçı zaten yukarıda. Hem Galatasaray maçını hem Fenerbahçe maçını da başka yerden takip ediyorduk. Ben zaten yayın öncesinde söyledim. Galatasaray yenecek dedim. İkinci yarı bilmiyorum. Galatasaray 20. dakikadan sonra baskısını arttırdı.
Hı hı.
Bayağı bir baskı arttırınca zaten Icardi'nin golü dakika 29'da gelmiş oldu.
Evet.
Yine bir kafa golü attı Icardi. Sen demiştin 11.
11. golü oldu.
gol demiştin yukarıda.
Süper Lig'deki 11. golü oldu.
Ya da bir enteresan 11 gol atmak kafa golüyle.
24 24 toplamda oldu golü. 11'i kafa golü demek ki.
Gerçekten hani muazzam bir istatistik baktığın zaman.
Yarısını kafayla atmış yani.
Valla Konyaspor küme düşecek şu an bu gidişle.
Şu an evet bu gidişle Konyaspor
Trabzon atar mı peki? Ne diyorsunuz?
Hatay önde,
Trabzon'un atma ihtimali de çok yüksek.
olabilir.
Ankara, ya tabii ki Trabzon evinde taraftar yok ama
Berabere kalırsa ne oluyor Ankara Gücü?
berabere kalırsa Konya kümede kalıyor ama şu anda bu durumlarda Konya küme düşüyor fakat Konya'nın acaba küme düşeceğinden haberi var mı?
Konya mı çıkıyor?
Ne bileyim, teknik heyet bir oyuna seslendi mi acaba oyunculara?
Bence
Arkadaşlar küme düşüyoruz kendinize gelin diye.
evet.
Çünkü ben 2-3 pas bile yapamadığını gördüm Konya'nın üst üste.
Yani maçı izledik gerçekten öyle.
Zaten gol beklentisi 0.05 Konya'nın.
Evet.
Konya'nın kalecisi çok başarılıydı ilk yarıda.
Evet. O gol de biraz talihsizceydi.
Orada Köln'ün tek top inanılmaz. Yani belki de 10 kere atsa ortaya
Evet.
Çok güzeldi.
iki tanesi belki öyle gider o ortanın.
Dakika 40'ta bir pozisyon vardı. Icardi'nin pozisyonu vardı. Ceza sahası içinde vuracakken çarpıştılar. O tartışılabilir bir pozisyondu.
Evet. Enteresandı ama dediğiniz gibi şeydi. İkisi de birbirini görmeden uygundu, evet.
Maçın stresine uygun bir pozisyondu değil mi?
Hı.
Yani her şey olabilirdi. Bilmiyorum. Tartışılabilir, üzerine konuşulabilir ama çok da önemli değil.
Zaten Fenerbahçe için çok fazla yorum yapmaya yok.
Fenerbahçe için maç bitti. Fenerbahçe ilk 15 dakikada hatta fişi çekti diyebiliriz. 2-0'ı buldu hızlı hızlı.
Kesinlikle.
Artık herhalde son maçta oynatmak istediği, oynamak isteyen başka oyuncular olursa sokar diyorum.
Sokabilir aynen.
Orada da Dzeko, Szymański ve Tadic'in attığı
Tadic'in
Kimler girebilir sizce peki?
gollerle ilk yarı 3-0 galip.
Girecek olsa.
Efendim?
Valla
Artık maçı almışsınız. Şimdi kimleri oynatır acaba oynasın son maçta diye.
yani şöyle bir bakıyorum.
Vallahi gençler var Fenerbahçe'nin yedeğinde şu an. Gençleri oynatırım ama yani
Kim?
Fenerbahçe'nin şöyle bir kadrosunu açtığım zaman yedeklerde Zeki Dursun var, Efekan Karayaz var, Yusuf Akçiçek var.
Hmm.
Yusuf Akçiçek stoper oyuncusu Fenerbahçe'nin.
Eyvallah, eyvallah. Eyvallah.
Potansiyelli de olduğu hakkında düşünceler var.
E işte bu maçlar o maçlar.
Yani bu maçta onları sokar mı sokmaz mı artık o.
Bonucci bu arada futbolu bırakıyormuş.
Evet, Bonucci de futbolu bırakıyor. Bir Bonucci efsanesi Fenerbahçe'de son maçına çıkıyor.
Evet.
Hatta futbol kariyerinin son maçına çıkıyor.
Şu an ilk 11'de mi?
Belki de onu da yok ama belki de onu da ödüllendirebilir
Yedekte.
Eyvallah.
Ödüllendi.
ilerleyen dakikalarda oyuna sokarak. Yani en azından sahada bırakması adına.
Evet.
Fenerbahçelilerde şöyle bir algı var. Berkan, sen katılıyor musun? Çoğu Fenerbahçe'de şunu görüyorum. Aslında gocunmuyorlar bugün şampiyonluğun Galatasaray'a gitmesinden. Çünkü kendi iddiaları aslında gerçek şampiyonu Fenerbahçe oldu. Tüm Türkiye'nin de geçen haftada bunu gördüğü görüşündeler.
Kesinlikle.
Sen bu duruma ne diyorsun?
Yani ben bu duruma ne diyorum?
Hakemlere rağmen kazanılmış bir 3 puan var geçen hafta Fenerbahçe Galatasaray derbisinde.
Ve o var, ona gelene kadar çoğu yerde katledildi Fenerbahçe. Tamam, bazı takımlar da katlediliyor. Belki Galatasaray'da, Beşiktaş'ta, Trabzon'da katlediliyor ama şimdi Fenerbahçe gerçekten çok katledildi. Sezonun başından beri hep bir şey yaptık yani. Herkesle bir savaş içindeydik. Federasyonda bir savaş vardı, MHK ile bir savaş vardı. Yani bu savaşlardan çıka çıka U19 maçına çıkmama kararı aldı.
Peki neler bu savaşı tetikledi? Çünkü sezonun ilk yarısı Fenerbahçe'nin hiçbir sıkıntısı yoktu.
Aslında bence her şey süper finalin ta sezon başı ertelenmesiyle başladı. Sonrasında sonraya alınan tarihlerde bir daha ertelendi.
Suudi Arabistan olayı.
Evet, Suudi Arabistan olayı.
Olaylar oldu.
Fenerbahçe maça çıkmak istedi, Galatasaray pardon çıkmak istemedi, Galatasaray çıkmak istedi. Fenerbahçe'nin çıkmama isteğine kabul etmedi. Bu da aradaki gerginlikleri arttırdı. Yani bu sene özelinde zaten Fenerbahçe ile Galatasaray'da hep bir gerginlik var.
Ya ben
Vardı.
Ama
Fenerbahçe gibi bir camia arkanda olduğu zaman, onun da başına geçtiğin zaman demek ki böyle futbolun dışında da hamlelerde eğer vakit harcarsan, bu her ne olursa olsun abi bu arada. Siyaset olabilir, başka bir şeyler olabilir, kendi özel hayatı olabilir bilmiyorum ama futbolun dışında daha çok bu takımı konuşulur hale getiriyorsan, dile düşürüyorsan bir şekilde de evet bütün camiayı etkilersin.
futbolcunun konsantrasyonunu da bozar. Etkiler.
O yüzden de yani ben burada tabii bir seçiminiz de var.
Hı.
Bizimki bu arada Dursun Özbek'e hayırlı uğurlu olsun, tebrik ediyoruz evet.
Dursun Özbek kazandı. Onu da tebrik ederiz buradan. Hayırlı uğurlu olsun Galatasaray camiası.
Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Bayağı farklı hem de demokrasi şöleni vardı evet.
Yani demokratik bir seçim kazandı Galatasaray.
Güzeldi. İnşallah Fenerbahçe için de öyle diyeceğim ama bizim seçimimizin sonucu da bir şekilde belli gibiydi. Burada büyük rekabet var. Çünkü biri Ali Koç, biri Aziz Yıldırım var. Hani ne olur o konuda da sizin fikirlerinizi merak ediyorum.
Aynen öyle.
Belki şimdi estağfurullah kardeşim.
Ya ben sosyal medyada lafını böldüm abi, özür dilerim. Sosyal medyada Ali Koç Ali Koç'u demeyeyim de Ali Koç'un kazanacağını düşünen çok fazla insan olduğunu görüyorum.
Vallahi hatta şey duyduk biz.
Yani ne olur bilmiyorum gerçekten.
Şey duyduk. Metrolarda Ali Koç'un reklamı varmış.
Kendi evet pankartlarını açmış.
Fenerbahçe'nin geleceği için diye.
Öyle mi?
O da bana manidar geldi.
Şimdi
İBB ile hemen hızlıca ilk İBB ile mesela olmuş.
Ali Koç hangi gelecek acaba merak ediyorum yani.
Güzel.
<laughs>
<laughs> Hangi gelecek yani? Gerçekten çok merak ediyorum Ali Koç'la.
Ama ben şunu söylemek istiyorum abi. Ali Koç şampiyon olacağız dememe gerek kalmayacak bir kadro yapacağım çünkü dedi.
Bir şampiyonluk sözü vermedim diyor
Evet.
Tamam, şimdi şöyle
yani. Bir enteresanlık
Ama kaç tane
derim
var orada yani
vaat
normalde. Normalde derim ki abi sen bunu şimdi mi aklına
gerçekten.
Ha.
getirdin derim ama bunu söyleyen de Ali Koç olunca bence böyle artık çünkü yutacak yer kalmadı.
Tabii ki.
Galiba abi de istiyor ki Fenerbahçe'de kalsın Ali Koç, her sene Galatasaray şampiyon
Ama abi her sene
Yo, ben Aziz Yıldırım'ın gelmesini istiyorum.
olsun.
Türk futbolu için.
ama şöyle Hı hı.
Ama Ali Koç'un böyle artık diyorum ya sıkacak bir yeri kalmadı.
Yok.
Kimsenin de yutacak yeri kalmadı.
Aynen.
O yüzden o kadroyu kurdun kurdun. Ona rağmen de olamıyorsundur belki, olursun belki başka başarılar elde edersin. Avrupa'da olabilir.
Ya da bırakmıyorlar kendi dediği gibi.
Yani
Benim şampiyon olmama izin vermiyorlar. Olmayacak diyor ve başkanlığa aday koyuyor.
aslan gibi gelmişsin bak birinci, ikinci sıradasın ve iki takım da 90 küsür puan yapmış.
Yani bir enteresan.
Burada kalkıp sen kendine de başarısız diyemezsin aslında.
Evet. Sen Konya maçını yeneceksin, Sivas maçını yeneceksin, Alanya maçını yeneceksin kendi evinde.
Deme şansın yok. Yenecektin abi. Yenecektin abiciğim.
Berabere kalmayacaksın yani, anladın mı?
Yenecektin.
Bak Galatasaray aslanlar gibi
Bu Galatasaray için de Galatasaray'ın da önceki maçlarda Fenerbahçe'nin önüne geçip bir anda verdiği üst üste puan kaybettiği bir
oldu.
Tabii ki.
beraberlik, bir mağlubiyet oldu. Yani o yüzden hayırlısı olsun abi, bekliyoruz.
Bu arada Galatasaray'ın penaltı beklediği pozisyon var Barış Alper pozisyonunda. Penaltı verilmedi ve Barış Alper'in ayağının son durumu.
Evet, ben penaltı olduğunu düşünüyorum. Berkan'a da söyledim. Evet, şaka gibi. Sürtmeyi gösterir misin? Ben ne dedim? Krampon olursa dedim. Pardon, hatırlıyor musun?
Evet ben söyledim, sürtme var dedim.
Kramponun altı olduğu için o sürtme ama çok sert olur dedim.
Gözükmüyor evet. Evet.
Yani hatta kameraya gösterdi.
Ama o Icardi pozisyonu.
Bu Icardi'nin ayağı mı?
O Barış Alper'in ayağı bu.
Hayır, ben Barış Alper'i diyorum ya. Sürtme Barış Alper oldu.
Ha.
Biz onu konuşmuştuk biz
Ben Icardi pozisyonuna karıştırdım. Hani ayağını vuruyor ya.
Evet pozisyon
Berkan'la.
Yorumlarımız da var bu arada.
bayağı
Konya düşme hattında bir takım gibi oynamıyor. Çok ilginç demiş Emre Barın. Barış Tekin Konyaspor özel oynuyor ve böyle giderse kendini bir sonraki sezon PTT 1. Lig'de olacaklar ve TRT'de maçlarını izleyecekler demiş.
Ama karşında da şampiyonluk mücadelesi veren bir
Galatasaray.
Evet ama yani ne bileyim hani hiçbir direnç yani bir şey yok.
Galatasaray var. Kolay değil.
Mesela Konyaspor'u Fenerbahçe'ye oynadığı maçı hepimiz hatırlıyoruz burada. Konya gelmeye çalışıyordu.
Nasıl baskılı bir Konya vardı.
Orada ama Fenerbahçe kaçırdı.
Savunmada kaçırdı, kötü oynamadı.
Kötü oynamadı aslında. Onların iki tanesini atsaydı bugün bunu konuşmayacaktık.
Tabii ki ama yani en azından iyi de bir savunma performansı gösterebilir miydi acaba diyoruz bugünkü maç için Konyaspor adına.
Ya işte her maç her maçı tutmuyor.
Yani yorumlar hep böyle Konya maalesef 3 top oynamıyor.
Vallahi gol bence bir golle bile daha olabilirdi. Aslında savunmaya çalışıyor Konya.
Her maçın.
Bir şeyler yapmaya çalışıyor da yeterli değil abi ya.
Kalecinin
Her maçın farklı stratejisi var
yani Konya
Yani şimdi
abi.
kalecisi çok güzel bir performans sergiliyor.
hayır, bir de artık kadro farkı var abi takımlar arasında. Bugün Fenerbahçe İstanbulspor, hani ben heyecanlı açısından dedim 80. dakikada 1-0 ikisi de olsa golüse, yoksa istatistik olarak kadro değeri olarak Fenerbahçe'nin yanından geçme şansı yok bu takımın.
Evet evet.
3-7 yani ilk kere.
Ya ben şöyle düşünüyorum yani aslında demek istediğim şuydu.
Galatasaray için de aynısını düşünüyorum.
Konyaspor'un Hani etkili gel bak hani net pozisyonu demiyorum. Etkili geldiği bir pozisyon bile yok.
Yok gerçekten.
Onu bile hatırlamıyorum. Hani bunu demeye çalışıyorum aslında.
Yok.
Hani bir pozisyona mesela bir pozisyona girme çabasından bahsediyorum.
Ya dakika 30'du. 82'ye 18'di.
Hani ne bileyim bir organize ne bileyim sonuçta kapandın. %80 Galatasaray topla oynuyor. Senin teknik direktör olarak artık bir oyunculara ne bileyim bir taktik değiştir yani.
Şu an yapmaz mı onu?
Demek ki bu taktiğin tutmuyor senin.
Yani evet.
İlk yarıda bile fayda etmez mi? İlk yarıdaki.
Şu an soyunma odasında büyük ihtimal bir konuşma geçiyordur. Bunları yanlış yapıyoruz, bunları doğru yapmalıyız konuşması illaki geçiyordur. Konyaspor'un kesinlikle gol bulması lazım. Fakat ben Konyaspor bir gol bulsa da ikinci golü bulacağını düşünmüyorum. Yani ben aslında Galatasaray şampiyon diyebilirim şu anda.
Eyvallah abi.
Çünkü bence neye de geldi bile yani.
Şampiyon oldu artık. Neye kaldı bir tek?
Bence N'nin yarısı da var, yarısı yok.
Var. Eyvallah, güzel.
Bence de aynı. Yani 45 dakika <laughs> bekliyoruz yani.
Yani aynen öyle.
Formalite icabı gibi geliyor bana.
Bildiğimiz şeyler. Bugün bu senaryoyu hepimiz biliyorduk zaten.
Aynen öyle.
Ben bir şey daha söylemek istiyorum. Ali Koç'un bir konuşmasını duydum. Biz seneye de yokuz Türkiye Kupası'nda falan gibi bir şey söyledi.
Evet, birkaç takım daha olmamayı düşünüyor.
Evet, çıkmayacak.
Samsunspor var bunların arasında benim bildiğim. Karagümrük olmayabilir.
TFF değişmezse mi böyle bu kadar?
TFF değişirse büyük ihtimal Ziraat Türkiye Kupası'na katılırlar diye düşünüyorum.
Düzelir. Eyvallah.
Evet, ilk yarıya eklemek istediğiniz son bir şey var mı?
Abi yönetmenimiz okeyse biz okeyiz. Maçı heyecanla izlemek için yukarı çıkacağız.
Aynen öyle. Heyecanla maçı ikinci yarıda izleyeceğiz. Ondan sonra tekrar sizlerin huzurunuza geleceğiz inşallah.
Geleceğiz. Bakalım Galatasaray şampiyon olmuş bir şekilde gelirsek üzerimdeki 10 numaramı manidar 10 numaramı giyip geleceğim.
Aynen öyle. 10 numarayı giyip geleceksin.
Burada otururuz, konuşuruz. İnşallah Furkan Bodur da yetişir. Bilemiyorum artık.
Evet, evet sevgili seyirciler, maç sonu canlı yayınında görüşmek üzere. İyi 45 dakikalar diliyorum size.